Bursa Büyükşehir Belediyesi'nden ulaşımda bayram müjdesi geldi. Bursalılar dört günlük Kurban Bayramı boyunca kent içi toplu ulaşımdan ücretsiz yararlanacak.
Aileler ziyaretlerini daha kolay gerçekleştirecek. Bundan mutluyuz yani.
Belediyemizi kutluyorum ben bu konuda. Belediye başkanımıza da çok teşekkür ederim.
Öğrenci olduğumuz için bu bayramda ücretsiz olması iyi oldu.
Bayramlar bizim için çok önemli.
Vatandaşlar için bayramda ulaşımın ücretsiz olması çok iyi.
Arife günü ve bayram boyunca Hamitler, Erdoğan Köy ve Hasköy mezarlıklarına da ücretsiz otobüs seferleri düzenlenecek.
Mezarlıklar için vatandaşlara ek sefer düzenlenmesi gayet güzel olmuş.
Mezarlıklar çok uzak olduğu için belediyenin böyle bir imkan yapması gerçekten çok güzel.
Kaybettiğimiz yakınlarımızı bayramda ziyaret etmemiz gerekiyor tabii ki ve ek seferlerin olması da bizim için çok güzel.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Herkes yakınlarıyla bayramlaşsın. Güzel bir olay. Mustafa Bey'e de teşekkür ederiz.